Selamlar. Pusulayla tekrar yeniden selamlar. Evet arkadaşlar, biz çalıştıkça bilgi sahibi oluruz. Bilgi oldukça da başarı olur. Bilgisiz bir insanın başarma şansı sıfır. Ne olursa olsun. Anlatmayla anladığı kadar başarılı olur. Anlatmayla da başarılı olamaz. İlla ki çalışmak, çalışmak, çalışmak. Şimdi ben birçok kez insanlara hep çalışın diyorum. Bekliyorum. Bir zamana yayıyorum. Bekliyorum. Acaba bana sorular sorulacak mı diye. Ama maalesef kimse bana bir soru yöneltmiyor. Yani pusula hakkında özellikle kimse yorum yazmıyor. Demek ki bunlar benden daha ustaca kullanıyor. Saygı duyarım. Ama yine de ben bildiklerimi, çalıştıkça öğrendiklerimi değerli abilerime, kardeşlerime, pusula kullanıcılarına bir rehber olsun diye, bilgi olsun diye anlatmaya devam edeceğim. İlerideki, yani bir sonraki videoda görüşürüz. Tekrar selamlar, hayırlı günler.